Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile 2022 oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine ben videoya giriş yaparken iki tane günlük giriş hediyesi aldım. Buradan Alaba'yı aldım. Takım gelişmedi ama bilmiyorum. Bak. Burada arkadaşlar bu maç paraya, ay bu maç diyorum, bu bölümde paraya kıyacağız. Bakın şuradan. Buradan bütün Beşiktaş oyuncularına maşallah maşallah. Burada yeni gelecek olan Gedson Fernandes var. Hiç kimse paraya bunlar için kıymaz değil mi? Video gözünüzün önünüzde para gidecek. Kıyalmaya başlayalım mı? Paralar gidecek. <laughs> Ben bunu yapamam arkadaşlar. Yapayım mı? Hiç kimse bunu yapmaz. Ben yapıyorum. Gelirse artık. Ben paraya kıydım direkt. İlk önce böyle pahalı olmayanlardan Batshuayi'yi alıyorum. Ama onu en sonunda alacağım. Gat Kenan Karaman, Cenk Tosun gelecek diyorlar. Başka biri daha var. Şu an göstereceğim. Yeni gelecek Beşiktaş'a. Niye çıkmadım? He, bu. Evet. Açıl. Aa, şu an para yetmez. O yüzden alamıyoruz. Ben sizin gözünüzün önünüzde paraya <laughs> para gidecek. Bunu da al. Ah, gözlerimden yaşlar akıyor. Sonra Rozier'i alalım. Paraları şu an göz göre göre. Evet, bir kişi gelmiş olabilir. <laughs> <laughs> Başka Gedson Fernandes'i alalım. Ağlamak istiyorum. Cenk Tosun. Cenk Tosun'u sonra alırız ya. 2 tane var zaten. Vida nerede Vida? Vida neden oyunda yok? He, Vida biraz pahalı olduğu için ben Vida'yı koymayı unutmuşum. Gözlerimden yaşlar akıyor. Burada Gökhan Töre falan. Üf. Yedekleri de koyacağız. O yüzden bir de ara para bu kadar oldu. Ben direkt buradan en pahalı oyuncuyu almak istiyorum. En çok para buna gitti. Oyuncu satılsa bak, 2 tane dandik oyuncu koymuşum. Başka önce bak, maşallah maşallah. Evet, bu dördünü almış bulunmaktayız. Yani bu video biraz uzun sürecek. <laughs> Bir sonraki bölümde Beşiktaş takımını kuracağım arkadaşlar. Şimdi aldık. Şimdi alma meselesi. Bir sonraki bölümde artık kuracağız. Başka N'Sakala'yı aldık. Çıkartalım şuradan. N'Sakala'yı aldık. Alex Teixeira, Rozier, Gedson Fernandes, Montero. Montero'yu çıkaralım. Alex Teixeira, Rozier. Montero nerede? Montero. Montero. Evet. Artık bir sonraki bölümde görürsünüz yani. Buradan Gökhan Töre'yi aldık. Para gitti. Hiç kimse bunu yapmazdı değil mi? Ama ben yaptım. Bilmiyorum. Bir sonraki bölümde ben parayı geliştirmiş geleceğim. Arkadaşlar. Beşiktaş kadrosunu kurmak için. Buradan dizilişlerimize de bakalım bakalım. Abone olup like etmeyi unutmayın. Bu arada. Oyuncu mu satıldı? Bir dakika. Oyuncu satıldı. Puh. Evet.
<laughs> Bari şuraya sağ kanat olarak Batshuayi'yi koyalım. Takım bari yükselmiş olur. Werner çok kötü ya. Bu 80 böyle değiştireceğim. Pulisic ondan da kötü. Kötü oynamaya başladı. Sağ kanatta Batshuayi. Yani ağlamak istiyorum. Evet. Buradan Mehmet Topal'ı da koyalım. Daha Beşiktaş kadrosu oluşmadı ama. Canım istedi, bilmiyorum. Evet, yeni takımımızla şurada Alaba da geldi. Batshuayi geldi. Mehmet Topal geldi. Ah. N'Sakala'yı unutuyorduk arkadaşlar. Paraya kıydım. 500 bin varken. Hiç kimse yapmaz bunu ama ben yaparım. Evet, yaparım. Ben biraz manyağım arkadaşlar. Evet, maça geçelim yani. Şuradan biletlerimizi falan alalım. Burada maalesef. Evet. Evet. Aa, karşımıza Kara Kartal geldi. Demek ki o da Beşiktaşlı. Ama bizden daha iyi arkadaşlar. Biraz sıkıntı olabilir bu. Bayağı bir sıkıntı olabilir. Ağlamak istiyorum. İlk önce parayı kıydık. <laughs> Sonra karşımıza gelen takım. Hadi. Ölümüne oynuyorlar bu arada. Batshuayi düzgün işler çıkar bu maç. Bir dakika. Ne oldu orada? Orada pas vermedi, gördünüz mü? Bakın orada durdu. Alaba. Daha yeni geldin takıma. İyi oyna biraz. Uf. Güzel. Firmino'ya bak. Ta forvetten geldi. Aferin Batshuayi. Güzel güzel. Sevdim ben Batshuayi'yi. Güzel bir. Alın şu topu. Ya ne yapıyorsun Werner? Biraz internet pingim çok kötü olabilir yani, birazcık birazcık.
Ne yapıyorsunuz ya? Bu video biraz uzun. Videonun başlığı zaten bu buradan çıkmış olan. Videonun başlığı Beşiktaş takımı için 500 bin paraya kıydı. 100 bin. 86 bin kaldı. Bir sonraki bölümde artık nasıl görürsünüz bilemem. Tak 5. Bir dakika. Ne oluyor? Bu maç yenildik. Bu maç ne oluyor ya? Kötü oynuyorlar. Yani bu video en az bir 20-25 dakika. Ne oluyor internetime? Allah Allah. Ne yapıyorsun Foden? Yedik golü. Ben kamera dışı tabii, ben şu an siz beni görseniz var ya gülmekten ölürsünüz. Nasıl ya? Saçmalığa bakar mısınız arkadaşlar ya? Yani niye teke tek yani oynuyorsun şu an? Biz demek ki yenildik arkadaşlar. Öbür maça geçeyim, ben geliyorum. Eğer 3-0'dan dönebilirsem de bilmiyorum yani. Ben geliyorum, uzun sürmesin o kadar. Çünkü belli ki 10 saate. Evet. Bir sonraki maç görüşürüz. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Rosier'le Montero alınmış bu arada. Evet. Çok sinir bozucu. Yani bir maç yaptım. Evet. Bu sefer karşı atak oynayıp risk almayacağız. İnşallah güzel takımdır. Ay kötü takım, aman aman. Allah korusun. Daha deminki maç bu arada 4-1 bitti. Anca bir gol attım. Yani adamın takımını gördünüz. Tamam, güzel takımı yok. Neyse, güzel takımı yok. Moral bozmuyorum.
Right yapma ama. Evet bu. Hayır bu değil. Of. Ama olmaz böyle. O da iyi oynuyor demek ki. Her şey takım değil arkadaşlar. Hatırlarsanız bir tane takım çıkmıştı. Bak. Gerçek hayattaki gibi yemin ediyorum. Direkt direkt. Ne yapıyorsun Fener? Vay canına. Gol. O da attı. Kesin. Bakın ne dedim. Aferin Batshuayi. Ben bunu atarım. Atarım demiştim. Ben iyiyim. Of. Ama bu yıl çok bozmuşlar FIFA Mobile ya. Değil mi arkadaşlar? Ve gol. 11'e 7. Ezip geçiyoruz. Gol. Ya yeter ama Batshuayi direkt direkt direkt. Direkt direkt. Hihi 13'e 8. Of, çok güzel attı. Ayağıyla böyle kaydı. Evet. Bakın bir tane tek tek maçı yapacağım. Yenilirsem video kapan. Düşün bir de yeniliyormuşum arkadaşlar. Çok kötü oldu. Video biter. İşte bakın diyorum, tek kötü yanı. FIFA'nın bunu acil çözmesi lazım. Benden 150 bin fazla, 170 bin kupa fazla ya. Allah bilir nasıl takımı var. Atak, atak, orta saha, defans 97, 97, 94 bu ne? Bize bakın 88, 80, 75. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olamaz. Yenildim, video kapanacak biraz. 98 gen ne ya? Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bir daha yine riske girip... Oha. Ya hocam yok bir şey ya. Nasıl sarı kart ya? Video belli ki kapanmak istiyor video.
<laughs> Bundan sonra challenge yapacağım. Bu videodan <sighs> sakinim. Nasıl yiyorsun ya? Evet arkadaşlar, moral boz. Asla moral boz. <laughs> Ne yapıyorum Batshuayi? Batshuayi. Ah, sinirlerim bozuldu. Sakinim ben her zaman, ben sakin bir... Eyvallah. Sakinim. Çok sakin. Ne faali? Ellemedim ayağını faul. Arkadaşlar. Ben sakinim. Çok sakinim. <laughs> Haydi en sakala. Werner. Değil mi Werner? Ne oldu bir dakika? Ya bir git oyun ama ya. Çok saçma. Evet arkadaşlar. <laughs> Paraya da kıydık, bir yandan para bir yandan yenilgi. Werner. Pas attığı yere bak. İlk yarı bitti. Ben çok sakin bir insanım arkadaşlar. Telefonu ben kırmam. Adam yürü, öyle bir dalga geçiyorlar ki bizden. Ben sakinim. Ben çok sakinim. Offside. Offside.
Saçma vermesin. <laughs> Sakinim arkadaşlar. Evet, sakin. Offside'dı daha demin. Ben kesinlikle telefonu kırmam. İnşallah videodan sonra da kırmam. Değil mi arkadaşlar? İnşallah videodan sonra kırmam telefonu. <laughs> Yoksa bir tane daha. Ne yapıyorsun? Artık gol olsun lütfen. Arkadaşlar moral. Ne yapıyorsun? Bu maç ne olmuş bizimki? Oha, oha, adam nerede tuttu topu? Ne yapıyorsun? Öyle bir ses. Evet, sakin. Bu maç sadece sinirim bozuldu bu bölümde. Bir yandan para harcamak, bir yandan <laughs> iki yenilgi. Çok zor. <laughs> Allah'ım neydi günahım? Vallahi billah şans yoktur bende. Hocam faul. Sakin. Ben çok sakin. O çok ya. 2-1 pas atıyoruz güzel, yine kaptırıyoruz. Bari bir gol ya, bir gol. Beyinsiz kaleci. 4-7 ya. Evet arkadaşlar. Bu bölüm sadece sinirim bozuldu. <laughs> Bu maç sadece sinirim bozuldu. <laughs> Neyse, şaka bir yana gerçekten bu bölüm tek sinirim bozuldu. Bakın burayı izliyorsanız videoyu başa sarın. Parama ve moralime bakın. Ve sonra sona gelin, parama ve moralime bakın. Neyse bir sonraki <laughs> hala sinirlerim bozuk. Bir sonraki videoda Beşiktaş takımı görebilir misiniz? Video görebilir misiniz bilmiyorum. Telefon sağ çıkarsa inşallah. Neyse. Abone olup like atmayı, aklınızda oyun varsa yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye bye.